Merhabalar, ben Doçent Doktor Ayşe Banu Elmadağ Baş, Stratejik Marka Yönetimi Online Sertifika Programı'nın koordinatörüyüm. Bu programda stratejik marka yönetiminin ne olduğundan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi günümüzde çok yüksek rekabet koşullarında firmalar marka yatırımlarına çok önem vermekteler. Aynı zamanda markasız da sürdürülebilir bir kar edememektedirler. Bu noktada markanın nasıl yönetileceğini bilmek bütün firmalar için stratejik önem taşımaktadır. Sadece markayı oluşturmak ve geliştirmek değil, bu markayı sürdürülebilir bir şekilde devam ettirmek de önemlidir. Bu noktada markanın iletişimini yapmak, iletişim araçlarını doğru kullanmak ve özellikle günümüzde sosyal medyayı etkin bir şekilde kullanmak önem kazanmıştır. Stratejik Marka Yönetimi Online Sertifika Programı sayesinde firmaların pazarlama stratejileri dahilinde marka yönetiminin yerini öğreneceğiz. Aynı zamanda tüketici davranışı ve bu tüketicilerin tutum, algılama ve öğrenmelerinin nasıl gerçekleştiğini öğreneceksiniz. Stratejik marka yönetimi çerçevesinde markanın iletişiminin nasıl yapılacağı ve müşteri ilişkileri yönetiminin de bu bağlamda yerini öğreneceksiniz. Bu sertifika programının online olması sayesinde tüm eğitim içeriğine istediğiniz zaman istediğiniz şekilde erişerek çok rahat ve kolay bir şekilde tamamlayabileceksiniz. Aynı zamanda vaka çalışmalarına da ulaşabileceksiniz bu online sertifika programıyla. Eğitmenlerimiz tartışma alanlarında sizin sorabileceğiniz çeşitli sorulara cevap verebilecekler. Bu sorular gerek eğitim içeriğiyle ilgili olabilir, gerekse verilen örneklerle ilgili olabilir. Bu noktada geri bildirim alma imkanına da sahip olacaksınız. Bu programı tamamlama ve sonunda başarılı olmanız durumunda İstanbul Teknik Üniversitesi'nden başarı sertifikası almayı hak kazanacaksınız. Sizi bu programda görmeyi canı gönülden istiyoruz. Teşekkür ederiz.